Bahtiyarım çünkü can Azerbaycan'dayım. Bahtiyarım çünkü Karabağ'ı azat etmiş kardeş Azerbaycan'ın Milli Meclisi'nde sizlerle beraberim. Bahtiyarım çünkü bağımsızlığının otuzuncu yılına ulaşan Azerbaycan'dayım. Karabağ'ın azat edilmesi Azerbaycan'ın bağımsız geçen otuz yılının en önemli hadisesidir. Bu zaferle Kafkaslar'da kanayan bir yara kapanmış, bölgede kalıcı barış ve huzur için büyük bir fırsat doğmuştur. Kafkaslar'daki barış ve huzurdan yalnız Azerbaycan değil, Ermenistan'da dahil olmak üzere tüm bölge ülkeleri, hatta tüm dünya kazançlı çıkacaktır. Kalıcı barışa giden yolun bölgedeki tüm halkların ve devletlerin karşılıklı güven temelinde geliştirecekleri işbirliklerinden geçtiğine inanıyoruz. Bu kutlu vatan savaşı döneminde Türkiye hem devlet hem de millet olarak tüm kalbiyle Azerbaycan'ın yanında yer almıştır. Bugün de bütün imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Bütün dünya bilsin ki inşallah yarın da yanında yer alacağız. Karabağ zaferinin Azerbaycan'a, Kafkaslara ve dünyaya getireceği yararların kıymeti zaman geçtikçe daha iyi anlaşılacaktır. Çünkü bu yıkımın değil, inşanın, zulmün değil, adaletin, nobranlığın değil, zarafetin, savaşın değil, barışın, kanın değil, kalbin zaferidir. İnşallah medeniyet güneşimizi yeniden en tepeye çıkartarak barışı ve adaleti bölgemizde ve dünyada hakim kılacağımız günler yakındır.